Sevildiğinden ne kadar emin olabilirsin? Zamanını daha ne kadar seni sevmeyen birine harcayacaksın? Daha ne kadar seni beş dakika dinlemeyen bir insana yıllarını vereceksin? Söylesene kurban oldum. Daha ne kadar üzeceksin kendini?
Sevmem bir daha tövbe.
Benim evim burası. Duvarım da bu. Çatım da bu. Neredeyse benim evim orası.
Dolanı dolanı gelir ölüm yavaşça yavaşça.
Yani ben görmediğim duvarlara çarpı çarpı paramparça oldum.
İnsan kendini bile bile bu kadar kırar mı? İnsan bile bile kendini ateşe atar mı? Yalnızlığın yükü ağır olur derler. Ben o yükün altında ezildim. Kimse yoktu. Göz göre göre o yükün altında ezildim. Artık benim için mucizeler olsa da fark etmez. Ben bu hayatta bir kere yenildim. En büyük yenilgim sensin. Hayalini kurduğunuz uykudan nefret edersiniz. Hem de niçin biliyor musunuz? Anılarınız yüzünden, hatıralarınız yüzünden. Adam gibi sevemeyeceksiniz, sevmeyin. Kimsenin canını acıtmaya hakkınız yok. Kimsenin. Aşkın öyle gururu olmazmış. Sevince gidermiş ayaklar. Susmazmış gönül. Yanarmış kor gibi. Mantık dinlemezmiş. Dinlemezmiş. Bir vazgeçememezlik değil aslında. Sevginin karanlığa bürünmüş en acı hali. Umarım yaşattıklarının farkına vardığında aklınla kalbin arasındaki bağ kopmamış olur.
Yayılıp aleme feryadım harayım. Bir ümidim olsun her zaman arayım.